Gustavo'nun maaşı mesela artık altmış yetmiş milyon T L'lere geliyor yani. Hani T L bazında bakarsak. Ya bir de şey Sow örneği çok güzeldi abi de. Çünkü e, Aziz Yıldırım dönemiyle çok kıyaslıyorlar. Ali Koç'a mesela diyorlar ya diyor Aziz Yıldırım diyor Anelka'yı getiriyordu diyor. Tamam da abi o zamanki zamanla bu zamanki hani paranın değeri olarak bir değil ki sen hani zamanında e, Sow'u getirdiğinde sen Fransa gol kralı olarak getirdin. Git getir şimdi Fransa gol kralını izleyelim biz de o zaman.
Abi Anelka yirmi altı, yirmi altı yaşında aldı Fenerbahçe'ye.
Hani
Bir de buradan transfer yaptı gitti şey Şampiyonlar Ligi kupasını falan aldı Chelsea ile.
ya heh, aynen. Aynen aynen. Yani bayağı gezdi ondan sonra.
Adam buradan gidip yani yirmi, yani yirmi altı yaşında Anelka inanılmaz bir şey yani.
Tabii tabii.
Mümkün değil.
Sen yetirsene şimdi o yaş.
Şu an imkansız.
Adam süperstar diye Real Madrid'de falan oynamıştı yani daha o yaşta.
Ya o olabil, o, olacak yani. Aynen öyle. Ya o yüzden hani soruna da geri gelecek olursam abi hani e, transfer olarak elbette ki Löw mutlaka transfer isteyecektir. Mutlaka da takımdan ayrılacak oyuncular isteyecektir. Yaşı gelmiş oyuncuların e, maaş yükü olarak Sosa olsun, Gustavo olsun bunlar bunların takımdan ayrılacağını ben düşünüyorum. Çünkü Löw'ün öyle oyuncu istediğini düşünmüyorum. Çünkü sen hani Almanya orta sahasını hatırla abi, adam Toni Kroos, İlkay Gündoğan falan oynuyordu yani. Hani bunun yanından geçecek oyuncun yok şu an senin kadronda. Hani bırak
Sadece, sadece Fenerbahçe'de değil, o bütün Türkiye geneli için onu söyleyebiliriz.
tabii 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 hani tamam İrfan falan bunlar çok İrfan Mesut çok yetenekli futbolcular. Onlara hiçbir lafım yok. Ama o zamanki o, e, Almanya milli takımın kadrosu hani <laughs> bizimki şu an yani hiçbir Türk takımının senin de dediğin gibi yanından geçmiyor. E, bununla birlikte mutlaka düzgün transferler olacaktır. Yabancı kuralına e, olmalıdır. E, yabancı kuralına ek olarak da hani kalen mutlaka ve mutlaka yerli olmak zorunda yani. Hani en azından oradan kurtarıyorsun.
Ya bir de bence Löw ya şimdi tabii Alman milli takımında on beş sene çalıştığı için yani eğer Fenerbahçe'ye gelirse yani yabancı oyuncu transferinden çok bence gurbetçi oyuncu transferi daha çok olur gibime geliyor. Çünkü alt yaş kategorilerin hepsini biliyor.
Olabilir. Evet.
Yani o ve ekibi. Bence oradan çok fazla adam gelir. Yani Türkiye'deki yerli oyuncular, yani Türkiye doğumlu yerli oyuncu sayısı da azalabilir bence Fenerbahçe'de birkaç bölgede. Ya çünkü işte konuşuluyor, hep gruplaşma var. Yerli çetesi. İşte konuşuluyor Mert Hakan, İrfan Can Kahveci vesaire vesaire. Yani oraya da bir dağıtma operasyonu bence yapılabilir yani. Çünkü Löw'ün de enteresan tercihleri olan bir adam. Yani Alman milli takımında Höwedes'i sol bek oynatıyordu mesela.
<laughs>
Şimdi sen burada bütün sezon Szalai'yi sol bek oynatsa ya başlarlar yani hani Löw'e de. Çünkü bir sene şamp-, mesela bir sene şampiyon olmama lüksü olacak mı mesela Löw'ün? Mesela ben ilk senesinde şampiyon olabileceğini düşünmüyorum.
Bence olamaz.
Hatta mümkün görmüyorum yani.
Düşünmemen normal abi.
Zor yani hani. Çünkü Trabzon çok düzenini oturttu. Hani Galatasaray şu an kaosta.
on beş sene, on beş senedir kulüp çalıştırmıyor ya. Bence kendini ispatlamak isteyecektir. Biraz daha hırslı olur yani.
Bir de komik olan, yani daha komik olan bir şey, adamın en başarılı puan ortalaması yakaladığı takım Fenerbahçe.
Normal gelecek hoca.
Yani az takım çalıştırmış ama en az, yani en çok puan ortalaması kazandığı şey Fenerbahçe baktığın zaman yani. İşte Avusturya'da şampiyonluğu var. Stuttgart'ta bir kupa almış. Alman Alman kupasıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Stuttgart'ta kupası var.
Bir de altmış bir yaşında.
Evet evet.
Hani baktığın zaman artık mesela Fenerbahçe'de başarılı oldum.
Evet.
İşte bir sene iki sene ondan sonra da başka bir takıma atlarım şansı da çok yok. O tren de kaçtı. İşte Real Madrid Ancelotti'yi getirdi. Juventus Allegri'yi getirdi. Leipzig'te olmadı. İşte Jesse Marsch vardı, gitti.
Evet işte o. Evet.
Leipzig'te yer bulamaz. Dortmund'a bir daha gidebilir, yani gider mi? Bence Dortmund'da tercih edeceğini pek düşünmüyorum.
Sanmıyorum.
Dortmund'da daha çok oyun, yani oyuncularda yaptığı gibi.
Avrupa'da zaten şu an hoca yaş ortalaması yani yaklaşık kırk kırk beşlere kadar düştü. Hani öyle e, eskiden hani bizim Mustafa Denizli, Fatih Terim, Şenol Güneş devri bitti yani.
Aynen.
E, herkes kırk yaşında.
Ya teknik direktör konusunda da scout yapıyorlar adamlar artık.
Bazı bazı hocalar var otuz yaşında.
Yani teknik direktör
Evet.
Aynen öyle.
scout'u var adamlarda artık yani hani.
Abi teknik direktöre bayağı bonservis ödüyorlar ya. Nagelsmann'a otuz milyon euro ödediler yani.
Aynen. Evet.
Almanya'da bence kolay kolay bulamaz. Yani günü kurtarmak için getirirsin o yaştaki hocayı da Almanya'daki takımların çoğu günü kurtarma transferi çok yapmıyor.
Ya Löw, Löw Barcelona'yı, Real Madrid falan çok beklemiş. Ya zaten dış basında da yazıyordu bu. Hani ama işte Real Madrid Ancelotti'ye gitti. Barcelona Koeman'la devam etti. Sonra Xavi geldi. E, Alman Bundesliga'da kime gidecek?
Çok iyi.
Premier Lig zaten yani her takımın top class hocası var. En son Tottenham Conte'yi getirdi yani baktığın zaman. Tottenham bile Conte'yi getirdi yani. Ya o yüzden Türkiye bence son durağı. Yani Türkiye, yani Fenerbahçe dışında ben bir takıma gideceğini pek düşünmüyorum. Yani ne olur? Teknik direktörlük yapmaz. Gider Stuttgart'ta ne bileyim sportif direktör olur. İşte kulüp başkanlığı olur. Profesyonel yönetici C E O'luk yapar. Yani Fenerbahçe dışında teknik direktör yapacağı bir takım bence yok ya şu an Avrupa'da. O yüzden Fenerbahçe bence yüksek ihtimal olacak gibi geliyor.
Ya ben olacağından da şu an aslında pek şüphe de duymuyor. Hani ben o işin hani bitti olarak görmüyorum da hani yine her an her şey olabilir.
Ali Koç bayağı kafaya takmış. Yani, yani işte U on iki takımına kadar bütün sistemi Löw'ün ekibine bırakma gibi bir şeyi var yani şu an.
Basın açıklamasında da öyle diyor zaten. Hem A takım hem altyapı diyor.
Heh.
Yani ortalama
Ama
Yani o kadar altyapıya, altyapıya o kadar e, teslim etmek tabii ki iyi bir şey ama e, şimdi bu şekilde e, çalışmak için temizinden en az bir beş sene lazım, doğru mu?
işte
Yani o on iki on üç
aynen.
tabii canım.
yaşındaki çocuklar on yedi, on sekiz, on dokuzlara gelip A takıma yükseltip A takımda devam edecek ama e, konunun başında söylediğin gibi e, ne dedim?
Tabii tabii. Tabii.
Bu sene ben şampiyon olmasını beklemiyorum Löw geldiğinde, yani önümüzdeki sezon için.
Zor yani. Zor bence abi. Zor yani.
Zor, evet zor. E, çünkü e, Löw'ün Türkiye'ye alışması, sisteme alışması, yabancı kuralı vesaire vesaire. E, Fenerbahçe önümüzdeki sene Löw'le de şampiyon olamazsa ben hani öyle uzun vadeli devam edileceğini de düşünmüyorum yani.
Ya bir de şöyle bir şey var mesela a- altyapıda aynen öyle.
Galatasaray Fatih Terim'e dayanamadı. Düşün, Fatih Terim e, Galatasaray'ın hani neredeyse Galatasaray'dan büyük gibi öyle yansıtılıyor. E, taraftar ona dayanamadı, yönetim ona dayanamadı. Geldi şurada üç dört ayda Fatih Terim gönderildi. Hani Löw'ün kimse gözünün yaşına bakmaz yani.
Geçen geçen bir şey söylemiş işte Fatih Terim'i Galatasaray'dan çıkar Trabzonspor kar- kalıyor geriye diye. Hakikaten doğru yani. Şimdi Fatih Terim'i Galatasaray'dan çıkar ne kalıyor geriye yani?
Aynen öyle.
Adam sekiz dokuz şampiyonluk Avrupa Kupası, Türkiye Kupası ha, dedin yani.
yirmi altı kupa almış.
Yani yirmi altı kupa. İşte yani. Acayip ac-
Galatasaray'ın formadaki dört yıldızın neredeyse iki tanesi Fatih Terim yani.
aynen öyle.
Aynen öyle.
Ya bir de şey mesela bakış açısı çok yanlış. İşte Löw gelecek. Zaten bizi tanıyor, ligi tanıyor. Ya doksan sekiz doksan dokuz sezonundaki Anadolu takımlarıyla şimdiki aynı mı?
Aynı değil ki.
Konyaspor ikinci şu an.
O zaman Daum gelseydi abi o zaman. O zaman Daum getir.
Ya, a- aynen öyle.
Daum da biliyor ligi yani.
Yani da- o zaman Davam'ı getirseydin yani. Daha iyi biliyor. Baktığın zaman yani.
Yani.
İki kere iki,
Beşiktaş'ta Serpil Hamdi Tüzün'ü geri getirsin.
aynen öyle. Öyle bakarlar, bakarsan olaya çok yanlış. Yani bence bir de şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin mesela altyapı sistemi çok iyiydi. Serhat Pekmezci ile beraber. Serhat Pekmezci de gitti mesela. Niye gittiğiyle alakalı kimse bir şey söylemiyor. Arda Güler'ler, işte bu e, Arda Okanlar hepsini mesela bulan o. Zaten işte e, Altın Ordu sisteminden gelen bir adam. Baktığın zaman.
Ömer Faruk da onların zamanında çıktı.
Aynen.
Önümüzdeki sezon bence Löw'ün e, tek olumlu tarafı İsmail Kartal'ın yanında olması olacak. Çünkü İsmail Kartal hani bir yardımcı antrenör e, veyahut da normal sıra.
O da belli değil bu arada. Yani o da belli değil.
Heh, onu diyecektim ben de.
O da var yani şimdi.
Yani ben muhtemelen olacağını düşünüyorum. Çünkü hani aralarında bir e, yakın ilişki de varmış.
Muhtemel.
E, şimdi İsmail Kartal'ın hani antrenör değil de bir teknik direktör olması ve ligi bilen biri olması Löw'e ekstra bir destek sağlayacaktır tabii ki.